Selam canlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber fen sınavı öncesinde süper bir çalışma yapacağız. Sizler için sınavda çıkabilecek tarzda harika sorular hazırladım. Hepsini en ince ayrıntısına kadar inceleyeceğiz ve her zaman olduğu gibi en yüksek puanları almanızı sağlayacağız. Çözümlere geçmeden önce yapmanızı istediğim çok küçük bir iş var. Ne yapıyoruz? Videoyu beğeniyoruz, kanalımıza abone oluyoruz ve desteklerimizi gösteriyoruz. Hazırsanız birinci soruyla başlayalım. Evet, bizlere bir şema verilmiş. Bunu doğru şekilde tamamlayacağız. Hatırlayın, sinir sistemini ikiye ayırmıştık. Neydi bunlar? Birincisi merkezi sinir sistemiydi ve ikincisi ise arkadaşlar çevresel sinir sistemi olacaktı, değil mi? Çevresel sinir sistemi yazıyoruz. Şimdi merkezi sinir sistemi kendi içerisinde iki başlığa ayrılıyor. Birincisi beyin, İkincisi unutmuyoruz tabii ki ne olacak? Omurilik olacak. Yine beyin kendi yapısında ekstradan iki tane daha kısım içeriyor. Bunlar da birincisi beyincik, çok önemli. İkincisi ise gençler omurilik soğanı olacaktır. Omurilik soğanı yazıyorum. Şimdi bu kısımdan karşımıza çok farklı sorular çıkabilir. Eksiğiniz kalmasın, gelin bu kısmı hızlı bir şekilde tekrarlayalım. Şimdi merkezi sinir sisteminde kimler vardı? Bir kere beyin vardı ve omurilik vardı. Beynin kendi yapısında ekstradan iki tane daha kısım var demiştik. Bunlar da beyincik ve omurilik soğanıydı. Gençler, beyni gördüğümüzde aklımıza kontrol merkezimiz gelecek. Burası vücudumuzun patronu. 5 duyu organlarından gelen bulguları kim tanımlıyor? Beyin tanımlıyor. Yani göz, kulak, dil fark etmez. Bunlar arkadaşlar sinirlerle bu bulguları beyne gönderiyor. Koku alma, görme veya tat alma. Bunlar en sonunda beyin tarafından tanımlanmış oluyor. Bunların dışında uyku, acıkma, susama, kan basıncı, vücut sıcaklığı, bunların hepsini kim düzenliyor? Beyin düzenliyor. Bunlar çok çok önemli. Geçiyorum beyinciye. Beyinciyi gördüğümüzde aklımıza denge gelecek. Burası denge ve hareket merkezi. Mesela beyinciği zarar görmüş bir kuş dengeli bir şekilde uçamaz. Dengeli bir şekilde yürüyemez. Kaptınız mı? Görevi bu. Evet, geçiyoruz omurilik soğanına. Burası bizim yaşamsal faaliyetlerimizi kontrol eden kısım, çok çok önemli. İsteğimiz dışında çalışan iç organları kim kontrol ediyor gençler? Omurilik soğanı. Bakın solunum, boşaltım, sindirim gibi sistemler var değil mi? Bunların çalışmasını omurilik soğanı düzenliyor. Bunların dışında nefes alma, yutma, çiğneme, öksürme, hapşırma. Bunları da yine omurilik soğanı kontrol etmiş oluyor. Oldukça önemli bir kısım.
Geldik omuriliğe. Burası şöyle alt tarafa doğru uzayan bir yapı gençler. Beyinle diğer organlar arasındaki bilgi iletimini sağlıyor. En önemli görevi refleks davranışlarının gerçekleştirilmesi. Peki refleks ne? Bunlar kontrolümüzün dışında gerçekleştirdiğimiz olaylar. İkiye ayrılıyor. Bazıları doğuştan geliyor. Yani kalıtsal oluyor. Bazıları ise sonradan kazanılıyor. Tekrarlıyorum, refleksi gördüğümüzde aklımıza omurilik gelsin, kesin sınav sorusu. Peki doğuştan gelen yani kalıtsal olan reflekslere hangi örnekleri verebiliriz? Mesela karanlıkta göz bebeğinin büyümesi ya da aşırı ışıkta göz bebeğinin küçülmesi. Bu doğuştan gelir. Yine diz kapağına vurduğumuzda hareket etmesi de doğuştan gelen bir reflekstir. Bazıları da sonradan kazanılır gençler. Mesela limon görünce ağzın sulanması. İşte bisiklet sürme, yüzme bu gibi olaylar da sonradan kazanılan reflekslerdir. Bunları düşünmeden yaparız. Mesela yürümek de yine bir reflekstir. Yüzmek, bisiklet sürmek, bunları yaparken düşünmeyiz. Yani isteğimiz dışında gerçekleşir çoğu zaman. Dolayısıyla bunların kontrolünü kim yapıyormuş? Omurilik yapıyormuş. Çok çok önemliydi. Evet, şemayı doldurmuştuk zaten. Artık B sorusuna bakabiliriz. Omurilik ve beyinciğin görevlerine birer örnek veriniz. Bunları konuşmuştuk zaten. Hemen söyleyelim. Omurilik ne yapıyordu? Refleks davranışlarını kontrol ediyordu. Beyincik ise arkadaşlar hareket merkezi ve denge merkezi demiştik. Bunları lütfen aklımızdan çıkarmayalım. Hemen seri bir şekilde yazıyorum. Tekrarlayalım. Omurilik ne yapıyor? Refleks davranışlarını kontrol ediyor. Beyincik ise dengeyi ve hareketi sağlıyor. Bunlar çok çok önemliydi. Gelsin ikinci sorumuz. Ergenlik döneminde kızlarda ve erkeklerde ortak görülen değişimlere 3 tane örnek vereceğiz. Bakın ortak demiş. Yani hem kızlarda hem de erkeklerde görülecek. Ne yazabiliriz? Boy ve kütle artışı yazabiliriz. Bunun dışında sivilcelenme oluşumu yazabiliriz. Ter salgısının artması yazabiliriz. Yine bazı bölgelerde kıllanma örneğini verebiliriz gençler. Sizlere kalmış. Hemen ben 3 tanesini hızlı bir şekilde yazıyorum. Evet, bunu da tekrarlayalım. Hem kızlarda hem erkeklerde ne gibi değişimler görülebilir? Boy ve kütle artışı görülebilir, yüzde sivilcelenme görülebilir ve yine ter salgısının artması gibi değişimler görülebilir. Bunları yazdığınızda tam puanınızı kapmış olacaksınız. Sırada 3. sorumuz var. Dikkatli olunması gereken bir soru sınavda yüksek ihtimalle çıkacaktır.
Tabloda bazı iç salgı bezleri ve hormonlar verilmiş. Ne yapacağız? Tabloyu uygun şekilde dolduracağız. Şimdi hormonumuz tiroksin. Acaba hangi iç salgı bezinden salgılanıyor? Arkadaşlar tiroksin hormonu unutmayalım. Tiroid bezinden salgılanıyor, tamam mı? Bakın tiroid bezi nerede? Gırtlağımızın hemen altında. Tiroksin hormonu ne yapıyor? Büyümeyi, gelişmeyi ve kimyasal olayları düzenliyor. Geldim pankreasa. Buradan iki tane hormon salgılanır. Birincisi insülindir. Diğeri ise hemen yazıyorum, glukagon adı verdiğimiz bir hormondur. Buradan yine sınavda soru gelebilir. Eğer kan şekerimiz yükselirse, mesela çok fazla tatlı yedik, dengelenmesi gerekir. Yani kan şekerinin düşürülmesi gerekir. İşte burada devreye insülin giriyor. Hatta şeker hastalarına insülin vurulur ki kan şekeri düşsün. Yani çok fazla yükselmesin. İndiriyor gibi bir kodlama yapabilirsin. İnsülin ne yapıyormuş? Kan şekerini indiriyormuş, yani düşürüyormuş. Glukagon ise arkadaşlar kan şekerini yükseltiyor. Diyelim ki çok uzun süre aç kaldın, kan şekerin düştü. Ne yükseltecek bunu? Glukagon adı verilen hormon. Bakın bu şekilde kodladığınızda asla soru kaçırmazsınız. Sırada büyüme hormonu var. Evet, gayet basit. Tabii ki hipofiz bezinden salgılanmış olacak. Aynı zamanda hipofiz bezi diğer iç salgı bezlerinin çalışmasını ne yapacak? Denetleyecek gençler. Yine önemli bir bezdir. Böbrek üstü bezine geldim. Buradan hangi hormon salgılanıyor? Adrenalin adını verdiğimiz hormon salgılanıyor. Arkadaşlar öfke, korku veya sevinç gibi durumlarda devreye giriyor ve metabolizmayı hızlandırıyor. Kalp atışı hızlanıyor, solunum hızı artıyor, göz bebekleri büyüyor. Böyle bir hormon, yine bunu da eklemiş olalım. Artık dördüncü soruyla devam edebiliriz. Aşağıda kulakta bulunan bazı yapılar bizlere verilmiş. Bu yapıların kulağın hangi kısımlarında bulunduklarını teker teker yazacağız. Şimdi hatırlayalım. Kulağın 3 tane kısmı vardı. Birincisi dış kulak demiştik. İkincisi orta kulak demiştik. Ve arkadaşlar üçüncüsü ise ne olacaktı? İç kulak olacaktı. Şimdi dış kulakta kulak kepçesi ve kulak yolu bulunuyor. Hemen şöyle 2 yazdım. Ses dalgalarını kulak kepçesi topluyor ve ne yapıyor arkadaşlar? Kulak yoluyla kulak zarına doğru göndermiş oluyor. Kulak zarı titreşiyor. Ardından çekiç, örs ve üzengi adı verilen küçük kemikler var. Bunları titreştirmiş oluyor. Dolayısıyla hemen şurada üzengiyi gördünüz. Orta kulakta olduğunu yazabiliriz. Yine çekiç, örs, üzengi tekrarlayalım. Bunlar nerede? Orta kulakta bulunuyor. Yine orta kulakta östaki borusu adı verdiğimiz bir yapı var. Bu ağız boşluğuna doğru uzanıyor ve arkadaşlar basıncı dengeliyor. Böylece kulak zarının yırtılması engellenmiş oluyor. Yine orta kulakta oval pencere var. Bu da arkadaşlar ne yapacaktır? Titreşimleri iç kulağa doğru aktaracaktır.
Geldik iç kulağa. İç kulakta yarım daire kanalları ve salyangoz bulunuyor. Yarım daire kanallarını gördüğünüzde aklınıza denge gelsin. Beyinciğe destek oluyor, vücudun dengesini sağlamış oluyor. Evet, salyangoz da yine oldukça önemli. Burada duyu almaçları var. Sesi arkadaşlar alıyor, sinirlerle beyne gönderiyor. Bu da yine iç kulakta bulunuyor. Evet, B sorusuna geçelim. Östaki borusu ve yarım daire kanallarının görevini yazacağız. Biraz önce bahsetmiştim zaten. Seri bir şekilde yazıyorum. Bunun da bir üstünden geçelim. Östaki borusu ne yapıyordu? Basıncı dengeliyordu. Kulak zarının yırtılmasını önlüyordu. Yarım daire kanalları ise vücut dengesine yardımcı oluyordu. Gayet basit. Gelsin 5. sorumuz. Şekilde gözün farklı tabakalarında yer alan bazı yapılar harflerle gösterilmiş. Ne yapacağız? Bu yapıların adlarını yazacağız. Öncelikle K ile başlayalım. Arkadaşlar K gözün renkli kısmı. Neydi bunun adı? Tabii ki iristi. L ise bunun merkezindeki siyah bölge. Bu da ne oluyordu? Tabii ki göz bebeği oluyordu. Unutmuyorsunuz, göz bebeği büyüyüp küçülerek ne kadar ışığın göze gireceğini kararlaştırmış oluyor. Bakın bunlar karıştırılır bazen. Şöyle önden de çizeyim, aklınızda soru işareti kalmasın. Bu bizim gözümüz. Gözün renkli kısmı iris. Mavi olur, yeşil olur veya kahverengi olur, fark etmez. Bunun adı neymiş? Hemen şöyle yazıyorum. Renkli kısım irismiş, tamam mı? Bunun tam merkezinde siyah bir bölge var. İşte bunun adı ne arkadaşlar? Göz bebeği. Bu büyüyüp küçülüyor. Ne kadar ışığın içeriye gireceğine karar vermiş oluyor. Bu ikisi çok çok önemli. Geldik M'ye. Öndeki saydam kısım. Bunun adı kornea. Işık ışınları ilk olarak korneada kırılıyor. Unutmayın. Ardından hemen arkasında maviyle gösterdiğim bakın burada bir mercek görüyorsunuz. Bu ışığın ikinci kez kırıldığı yer. Adı ne? Göz merceği. Hemen bunu da yazalım. Ne olacak? Göz merceği olacak. Bakın sınavda buradan soru gelebilir. Işık ilk nerede kırıldı? Korneada. Sonra nerede kırıldı? Göz merceğinde ve sarı lekeye düştü. Bunlar önemli. Evet, geldik P'ye. Arkada sarı ile gösterdiğim şu üstteki kısım arkadaşlar sarı lekedir. Bu karşınıza sarı benek olarak da çıkabilir, fark etmez. Evet, alt kısmında R ile gösterdiğim kısım var. Burada sinirler çıkıyor fakat bu kısımda hiçbir şekilde duyu almacı bulunmuyor. İşte bu yüzden buraya kör nokta adı veriliyor gençler. Hepsini tıkır tıkır yazdık. Şimdi B sorusuna bakalım. Görme bozukluklarından hipermetrop ve miyopu kısaca açıklayacağız. Hemen açıklayalım, ardından hızlı bir şekilde yazalım. Hipermetroplar uzağı net bir şekilde görürdü fakat yakını net bir şekilde göremezdi. Bunlar arkadaşlar ince kenarlı mercekle görme bozukluğundan kurtulabiliyorlardı. Yani gözlüğün camı nasıl olacak? İnce kenarlı mercek olacak. Böylece görüntü netleşiyor.
Miyoplar ise uzağı net göremiyor fakat yakın net görüyor. Bunlar da arkadaşlar kalın kenarlı mercek kullanıyor. Bu şekilde göz kusurundan kurtulmuş oluyorlar. Hemen anlattıklarımı seri bir şekilde yazıyorum. Bunu da bir tekrarlayalım. Hipermetroplar yakını net göremiyorlar. Gözlüklerinde ince kenarlı mercek kullanılıyor. Miyoplar uzağı net göremiyorlar. Bunların gözlüklerinde kalın kenarlı mercek kullanılıyor. Gayet basit. Artık 6. soruya geçebiliriz. Bir deneyde test uçlarının arasına tablodaki maddeler yerleştirilmiş, ampulün ışık verip vermediği kontrol edilmiş. Tamamdır. Ne diyor bana? Buna göre bu maddelere günlük hayattan ikişer tane örnek veriniz diyor. Şimdi arkadaşlar biz test uçlarının arasına eğer iletken bir madde koyarsak ne olur? Ampul ışık verir. Fakat maddemiz yalıtkansa ampul ışık vermeyecektir. Tabloya baktığımızda ben bu ikisinin arasına P cismini koyduğumda ampul ışık vermiş. O zaman P cismi ne olacak? Hemen şöyle yazalım. Bu iletken bir cisim olacak. Kaptınız mı? R'yi koyduğumda ışık vermemiş. O zaman diyorum ki R ne olmak zorunda? Yalıtkan bir madde olmak zorunda. Güzel. Şimdi bazen de sıvı temas ettirmişiz. S sıvısını temas ettirdiğimizde ışık vermiş. O zaman yine bu sıvının iletken olduğunu söyleyebiliyorum. T sıvısında ışık vermemiş. O zaman T ne olacak? Yalıtkan olacak. Artık gerisi gayet basit. Öncelikle P ile başlayalım. Şimdi P cismi iletken bir madde. Ne olabilir? Mesela bakır tel olabilir. Başka alüminyum folyo olabilir. Ya da demir çubuk olabilir. Çivi diyebilirsin. Hepsi uygundur. Geldik R'ye. Bakın bu cisimde ışık vermedi. Yani bu yalıtkan olacak. Mesela tahta yazabilirsin. Silgi yazabilirsin. Bu test uçlarına silgiyi temas ettirirsen ampul ışık vermeyecektir. Çünkü silgi yalıtkan bir maddedir. Bunun dışında işte ne diyebilirsin? Taş diyebilirsin. Sana kalmış iki tane örnek verdik ve bunu da geçtik. Şimdi S sıvı haldeki bir madde ve iletken. Hangi sıvılar iletken? Mesela tuzlu su iletkendir gençler. Tuzlu su diyelim. Başka yine limonlu su iletken bir maddedir. Ne yapacaktır? Burada ampul ışık verecektir. Son olarak T'ye geçelim. T sıvısı yalıtkan. Şimdi bu elektriği iletmeyen bir sıvı ne olabilir? Mesela şekerli su olabilir. Yine aynı şekilde saf su arkadaşlar iletken değildir. Bunları lütfen unutmayalım. Geçiyorum 7. soruya. Güzel bir soru. Dikkatimizi topladık.
Şekilde bazı tellerin özellikleri bizlere verilmiş. Ne demişiz? Altının direnci nikelin direncinden küçüktür. Tamamdır. Buradaki tellerin dirençlerini karşılaştıracağız. Değerli gençler, direncin bağlı olduğu 3 tane faktör vardı. Birincisi telin uzunluğu demiştik değil mi? Telin uzunluğu direnci etkiliyordu. İkincisi telin kesiti demiştik. Yani kalınlığı. İsterseniz şöyle kalınlığı diyelim. Kesit olarak da karşınıza çıkabilir. Ve arkadaşlar yine telin cinsi bunun direncini etkiliyordu. Telin cinsi yazıyorum. Bunlar çok önemli. Not alırsanız harika olur. Şimdi telin uzunluğu arttıkça unutmayın direnç ne olur? Artar. Direnç deyince aklınıza elektrik akımına karşı gösterilen zorluk gelsin. Yani bir tel uzadıkça bunun direnci artıyor. Akım ilerlerken daha çok zorlanıyor. Kaptınız mı? Peki telin kalınlığı direnci nasıl etkiliyor? Telin kalınlığı arttıkça direnç azalıyor. Yani kalın bir telde elektrik akımı daha rahat ilerliyor. İnce telde direnç büyük, kalın telde direnç küçük. Yine telin cinsi de arkadaşlar direnci etkiliyor. Ne demiştik? Altının direnci nikelden daha küçük demiştik. Şöyle bunu da yazalım. Direnç bakımından altının direnci nikelden daha küçük. Tamamdır. Şimdi ne sormuştu? Tellerin dirençlerini karşılaştıracağız. Öncelikle 3 ve 2'ye bakmanızı istiyorum. Her ikisi de nikel. Yani bunların cinsi aynı. Bakın üçüncüsünün hem uzunluğu fazla, yani direnci fazla gibi oldu düşün. Hem de ince. Hem ince hem uzunsa 3'ün direnci kesinlikle ve kesinlikle 2'den fazladır. Çünkü 2 hem daha kısa hem de gördüğünüz gibi daha kalın. Kaptınız mı gençler? Şimdi sırada 1 ve 2'ye bakmak var. Her ikisinin de uzunluğu aynı. L uzunluk. Her ikisinin kalınlığı aynı. 2S kesit alanı var burada. Her şey aynı. O zaman sadece cinsleri farklı. Ne demişti? Altının direnci nikelin direncinden küçük demişti. O zaman doğrudan diyeceksin ki 2'nin direnci 1'den daha fazla. Çünkü bu nikel, bu altın. Yani elektrik akımı altında daha rahat ilerliyor. Nikelde direnç daha fazla oluyor. O zaman 2 büyüktür 1 diyorum. Olayı bitirmiş oluyorum. Geldim B sorusuna. Bir deneyde ampul parlaklığının en fazla olması için devredeki test uçlarının arasına kaç numaralı telin yerleştirilmesi gerektiğini yazacağız. Şimdi ampul parlaklığının en fazla olmasını istiyorsan direnç en küçük olmalı. Çünkü direnç azsa ampulün parlaklığı daha fazla oluyordu. Önce bunu yazalım, ardından yorumlayalım. Ne diyeceğiz? Ampulün parlaklığının fazla olması için ampul parlaklığının diyelim. Ampul parlaklığının fazla olması için ne olması gerekiyor arkadaşlar? Direncin küçük olması gerekiyor.
Direncin küçük olması değil mi? Küçük olması gerekir. Biz bunların direncini sıralamıştık zaten. En fazla direnç 3'teydi, sonra 2'de, sonra 1'de. Yani en az direnç kimde? 1'de. O zaman ampul parlaklığının fazla olması için direnci en küçük olan teli seçiyorum. En küçük olan hangisi? 1. Hemen şöyle bir daha yazalım. En küçük direnç seçilmeli. Bu da arkadaşlar 1 numaralı tel olacaktır. Bakın 1 hem altın hem kısa hem de kalın. Problem yok diye düşünüyorum ve son soruya geçiyorum. Evet, güzel bir soruyla çalışmamızı noktalayalım. Bir deneyde şekildeki bakır teller test uçlarının arasına yerleştirilmiş, ampul parlaklığı karşılaştırılmış. Bakın önce şu kısa olan sonra da uzun olanı alıyoruz. Test uçlarına dokunduruyoruz ve parlaklığı karşılaştırıyoruz. Şimdi diyor ki bana deneyin değişkenlerini yazınız. Hatırlayın, deneyin 3 tane değişkeni vardı. Birincisi neydi arkadaşlar? Bağımsız değişkendi. Bağımsız değişken. İkincisi bağımlı değişkendi. Şöyle bağımlı değişken diyelim. Ve üçüncüsü ise arkadaşlar kontrol edilen değişkendi. Evet, kontrol edilen değişken. Şimdi bağımsız değişkeni gördüğünüzde aklınıza şu gelsin. Bizim deneyde bizzat kendi elimizle değiştirdiğimiz şey. Acaba biz burada neyi değiştirdik? Neyin faktörünü inceliyoruz? Bakın her iki tel de bakır. Yani bunların cinsi aynı. Her ikisinin kalınlığı da aynı. Şöyle yazmamız lazım buraya. Kalınlığı S gençler bunların. Dolayısıyla kalınlıkları aynı ve cinsleri de aynı. Fakat neyi farklı? Uzunlukları farklı. Bakın bu L uzunluğunda, bu 2L uzunluğunda. Yani biz kendi elimizle neyi değiştirmişiz? Telin uzunluğunu. İşte bu bizim bağımsız değişkenimiz oluyor. Hemen yazalım. Bağımsız değişkenimiz arkadaşlar telin uzunluğu olacak. Kaptınız değil mi? Neyi değiştirdiysek bu bizim bağımsız değişkenimiz. Peki bağımlı değişkenle buna bağlı olarak ortaya çıkan durum. Ben kısa tel kullandığımda ne olacaktır? Direnç değil mi arkadaşlar? Az olacaktır. Tel uzunsa direnç daha fazla olacaktır. Dolayısıyla direnç azken ampul parlak olur. Şöyle yazalım. Parlaklık çok diyelim. Bakın burası çok önemli. Eğer direnç fazlaysa bu durumda parlaklık ne olacaktır gençler? Daha az olacaktır. Tekrarlıyorum. Direnç azsa parlaklık fazla. Ama direnç daha fazlaysa, bakın uzun telde direnç fazladır. Bu durumda parlaklık daha az olacaktır. Yani telin uzunluğuna bağlı olarak ne değişti? Ampulün parlaklığı değişti. İşte bu da bizim bağımlı değişkenimiz oluyor. Yazalım. Ampul parlaklığı.
Bakın isteyenler bağımlı değişken olarak direnç de yazabilir. Yine buradan da puan kaçırmazsınız ama ampul parlaklığı burada gözlenmiş. Dolayısıyla ampul parlaklığı daha uygun olacaktır. Geldim kontrol edilen değişkene. Biz deneyde neyi sabit tutuyorsak, yani neyi değiştirmiyorsak bu bizim kontrol edilen değişkenimiz oluyor. Mesela fark ettiyseniz tellerin cinsi aynıydı. Bakın her ikisi de bakır teldi. O zaman diyorum ki telin cinsi değiştirilmemiş. Yani bu ne olmuş gençler? Sabit tutulmuş. Bunun dışında telin kalınlığının da yine aynı olması gerekli değil mi gençler? Bakın ikisinin de kalınlığı S. Dolayısıyla bu da yine sabit tutulmuş. Bu gibi faktörler de ne olacaktır? Kontrol edilen değişken olacaktır. Evet değerli öğrenciler, bugün sizlerle beraber fen sınavı öncesinde süper bir çalışma yaptık. Sınavda çıkabilecek tarzda örnek sorular çözdük. Umarım verimli olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Diğer çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın.